Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde hepinizin göz ardı ettiği, arkadaşlar unuttuğu ya da gelmez hocam dediği ya da ÖSYM'nin arkadaşlar sinsilik yapıp sizlere unutturduğu güzel bir soru çözeceğim. Bakın karmaşık sayı sorusu. Arkadaşlar gerçekten bu sene karmaşık sayı bekliyorum. Çünkü limit türevi integralinin olmaması, çemberin analitiğinin olmaması arkadaşlar bu konuları daha da ön plana çıkardı ama herkes arkadaşlar genelde bu soru tipini az görüyor ya da hiç görmüyor, sınava öyle giriyor. Ben ÖSYM'nin bu soruyu soracağını arkadaşlar inanıyorum. Lütfen herkes bu soruyla uğraşsın, videomu önce durdursun, uğraşsın. Ama soruyu çözmeden önce arkadaşlar kısa bir not geçmek istiyorum. Arkadaşlar geçenlerde bir arkadaşım, yani arkadaşım derken arkadaşız artık. Arkadaşlar bir öğretmen arkadaş benim kanalımı kendi kanalında arkadaşlar tanıtmış. İsmi de Cengiz Hoca ile Keyifli Matematik arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok onur duydum. Arkadaşlar kanalını incelediğimde hocamızın gerçekten güzel. Yayın arkadaşlar biliyorsunuz ben yayın çözmüyorum. Reklam da yapmıyorum. Hocamız arkadaşlar güzel bir yayının sorularını çözüyor. Yeni nesil sorularını çözüyor. Arkadaşlar hocamıza da destek olursanız çok sevinirim. Çünkü ben gerçekten kalbi güzel, güzel işler yapan ve sizler için çalışan herkesi çok seviyorum. Arkadaşlar hemen dönüyorum. Soruya başlıyorum. Teşekkür ediyorum. Böyle bir dipnot geçtik. Şimdi bakın M kümesi 1, 2, 3, 9'a kadar gidiyor arkadaşlar. M kümesi 1'den başlıyor 9'a kadar gidiyor. Bakın tanım kümemiz M. Bu kümeden seçecek. Ama görüntü kümemiz karmaşık sayılar. Arkadaşlar şu işareti biliyorsunuz, kompleks sayılar. Fx 2 artı 2i'nin x'inci kuvveti çarpı 1 eksi x olduğuna göre fx fonksiyonu görüntü kümesinin elemanlar çarpımı kaçtır? Gerçekten güzel bir soru. Hemen şu tarafa başlayacağım. Arkadaşlar önce gelin 1 koyalım. 1 koyacağım çünkü tanım kümesi 1'den başlıyormuş. 1 koyarsam F1'i bana söyleyin desem. Arkadaşlar F1'i bana söyleyin desem ne dersiniz? F1 hocam şu. 1'in görüntüsü. 1 koyun x yerine 2 artı 2i üzeri 1 çarpı 1 eksi i. Arkadaşlar bu 1'in görüntüsü. Hadi 2'nin görüntüsünü bulalım. F2 ne olur? 2 artı 2i 1 eksi i. Şöyle şöyle gidiyor. Arkadaşlar en son kaç koyacağım? En yerine 9 koyacağım. 9 koyarsam x yerine F9 ne? 2 artı 2i'nin 9. kuvveti 1 eksi i. Şimdi sevgili dostluklar, burası çok önemli. Bunların hepsini çarpın diyor. Arkadaşlar siz tek tek de yapabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. Hepsini tek tek çarpıyorum. Bakın F1. Çünkü görüntü kümesinin çarpımını soruyor arkadaşlar. Tüm elemanların çarpımı F9. Bakın ben hepsini çarptığımda şöyle oluyor. 2 artı 2'yi, 2 artı 2'yi, 2 artı 2'nin 9'u hepsini çarptığımda şu tabanlar aynı olduğu için 1'den 9'a kadar sayıların toplamı gelmeyecek mi arkadaşlar? Bakın Bunların üslü sayıları hatırlayın. 2 artı 2, 2 artı 2, 2. Bu arkadaşlar şurada kare var tabi. Bakın üstler toplanacak. Yani şöyle bir şey olacak. 2 artı 2i'nin bir kere 1'den başlayacak. Şöyle 9'a kadar gidecek. Peki şu 1 eksi i'ler de hep çarpılmayacak mı? Ama onlar arkadaşlar dikkat edin. Üstleri 1 değil mi? Kaç tane sizce 1 eksi i gelecek sevgili dostlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 tane 1 eksi i çarpılacağı için 1 eksi i'nin 9. kuvveti olacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam dur, hata var. Arkadaşlar hata yok. Bakın niye yok? 2 artı 2'nin üzerinde burada x var bakın. Yani değişiyor. 1 oluyor, 2 oluyor, 3 oluyor. O yüzden burada 1'den 9'a kadar sayıların toplamı. Burada ise hep üstleri 1 olduğu için 1'den 9'a kadar çarpılacağı için üstleri toplarsanız 1 eksi i'nin 9. kuvveti olur. Aa hocam burası meşhur Gauss arkadaşlar. Bakın ne oldu? 2 artı 2i'nin arkadaşlar n çarpı n artı 1 bölü 2 9 çarpı 10 bölü 2 derseniz burada da 1 eksi i'nin 9. kuvveti. Burası ne oldu? 45. Yani 2 artı 2i'nin 45. kuvveti oldu. 45. Bakın 45 olmadı mı sevgili dostlar? Evet hocam 45 oldu. 1 eksi i'nin arkadaşlar 9. kuvveti. Bu da kalsın şimdi. Sadece bakın şuraları anlarsanız işlem kalabalığı. Şimdi 45'i arkadaşlar şuraya iki parantezini alsanıza. İki parantezini aldığımda 2 üzeri 45'i dışarı çıkarıyorum. 1 artı i'nin neyi oluyor arkadaşlar? Bakın 1 artı i'nin 45. kuvveti oluyor. 45. kuvveti çarpı 1 eksi i'nin 9. kuvveti. Şimdi şuraya dikkat edin. Artık soru bitti arkadaşlar. Peki biz 1 artı i'nin 45. kuvvetini ne yapıyorduk? Sevgili dostlar, çalışanlar arkadaşlar ya da çalışmayanlar hemen şu ifadeye arkadaşlar 1 artı i'nin karesini nasıl yazdım? Bakın şuraya yazayım isterseniz. 1 artı i'nin 45. kuvvetini biz şöyle yapıyorduk. Ben şöyle yapıyordum. 1 artı i'nin karesi yazıyordum. Arkadaşlar dışına 22 yazıyorum. Bakın 44 ediyor. Bir tane 1 artı i buraya yazıyorum. Niye böyle yazdım? Çünkü 1 artı i'nin karesinin 2i olduğunu biliyorum. 2i'nin 22. kuvveti olduğunu biliyorum. Bakın burası 2i. İsterseniz açın göreceksiniz. 2i gelecek. Çarpı 1 artı i. Bakın bu da 2 üzeri 22. I üzeri 22 değil mi? Ne oldu? Şöyle bir şey oldu bakın. 2 üzeri 22. I üzeri 22 çarpı 1 artı i oldu. Aa hocam 22'yi 4'e bölün. Her zaman 4'e bölüyorduk. 4'e bölerseniz arkadaşlar kaç kalır arkadaşlar? 5 kere 4 20, 2 kalır. Yani burası eksi 1. Yani eksi 2 üzeri 22 çarpı 1 artı i oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani ben şurayı bulmuş oldum. Bakın şurayı bulmuş oldum. Orası neymiş? Buymuş. Eksi şöyle yazalım isterseniz. 2 üzeri 45 zaten vardı. Arkadaşlar şurası eksi 2. Eksi 2 üzeri 22. Eksi 2 üzeri 22. 1 artı i geldi.
Sevgili dostlar, hemen şu 1 eksi i'nin 9. kuvvetini de yazalım. Arkadaşlar onu da şöyle şuraya yazalım. Karesinin 4. kuvveti 1 eksi i. Bakın şurası eksi 2i, eksi 2'nin 4. kuvveti çarpı 1 eksi i. Arkadaşlar burada ne geldi? Bakın 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 geldi sevgili dostlar. İ'nin 4. kuvveti 1'dir. Çarpı 1 eksi i. İşte arkadaşlar bakın 45, bunları toplayın. Üstleri toplayın. 45 kaç ediyor? 67, 71 ama eksi. Eksi 2 üzeri 71 geldi. 1 artı ile 1 eksi i'yi de çarparsak o da 2 gelir. Arkadaşlar 1 artı ile 1 eksi i birbirine eşit olduğu için o da 2 gelir. Alın size eksi 2 üzeri 72. Harika bir AYT sorusu da olabilir. TYT sorusu da olabilir. Arkadaşlar ÖSYM bakın unutturdu arkadaşlar. Gerçekten karmaşık sayıları unutturdu. Çoğu öğrenci arkadaşımız bu soru tiplerini unuttu. Lütfen bu soruyu not alın. Anlamazsanız arkadaşlar lütfen yorumlar köşesine yazın. Çünkü ÇPN Akademi, ÇPN Matematik, Hakan Hoca cevap verir. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Cengiz Hoca ile keyifli matematiği de arkadaşlar destek verin. Hoşça kalın. Bay bay.